Bütün canlı varlıkların
Şimdi bu rızık konusu menfaat, insanların dünyaya, yani burada ne yazıyor? İnsanlar rızıkı nasıl anlıyor? Savaşların çıkması, menfaatlerin şey yapması, birbirlerini öldürmesi, abi kardeş, kardeş birbirlerini baba çöy bilmem neyinden. Yok o mal benim, bu mal senin bilmem ne falan filan. Ölecekler aç kalmaktan insanlar. Ne kadar korkuyorlar ya. Halbuki sen rızık ne içinmiş oku.
Canlı varlıkların rızkını veren Allah'tır. Yüce Allah şöyle buyuruyor.
Rızkı veren kimmiş oğlum?
Allah.
Niye birbirimizle savaş yapıyoruz? Madem Allah veriyorsa. Niye razı değiliz? Bana Allah Teala 3 kuruş fazla veriyor. Sana 3 kuruş az veriyor. Allah bunu takdir ediyor. Niye biz birbirimizi gebertip duruyoruz? Ha? Neyi paylaşamıyoruz oğlum? Neyin derdindeyiz? Karun kadar zengin olsan geberip gitmeyeceksin mi? Ammar gitmeyeceksin mi oğlum? Niye millet birbirlerini yiyip duruyorlar para için, rızık için? Ha? Evet. Devam et.
Yüce Allah şöyle buyuruyor. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı ancak Allah'a aittir.
Tamam, Allah'a ait. Rızkı veren Allah. Niye biz bu kadar tapıyoruz dünya rızkını? Zaten rızık önümüze gelecek. Çaba yap, gayret et. Çoluk çocuğun için çalış. Ama niye böyle aç gözlülük gibi herkesi kandırıyoruz? Bilmem ne yapıyoruz. Ne gerek var? Evet.
Allah herkesin rızkını takdir etmiş, belirlemiş, ancak rızkı arayıp bulmak insana aittir.
Bak zaten belirledi Allah Teala. Takdir etti. Abdülsamet'in rızkı 10 kuruş. Ama Abdülsamet 10 kuruş olduğunu bilmiyor. Ama Allah Teala onu o belirledi 10 kuruş olduğunu. Senden diyor ki dünyaya tapmadan, beni de unutmadan namazını ibadetini de yerine getirip rızkının peşine koş. Ama insan gibi koş. Canavar gibi milleti öldürerek, hırsızlık yaparak, aldatarak, insanların malını bilmem ne yaparak değil. Efendice, güzel gene. Evet.
İnsana aittir. İnsanın görevi rızkını Allah'ın emriyle uygun olarak helal yollardan kazanmaktır.
Bak helal yollarda. Adamlar şimdi var ya, helali bıraktık. Yani helal yolda rızık şu an 5 para etmiyor yani. Millet o hale gelmiş. Nerede birisini kandırdın, çok güzel ticaret yaptım diyor ya. Müthiş kar ettim diyor. 3 kuruşu birini bulmuş safı. 3 kuruş yani kar etmesi gerekiyor. Adamdan hileyle hurdayla 10 katı kar etmiş. Allah'a çok şükür diyor. Bugün rızkım çok iyiydi diyor. Lan ne alakası var ya? Bir de Allah'a alet ediyor.
Evet.
İnsan rızkını nasıl isterse Allah onu verir. Rızkını kazanırken iradesini kötüye kullanan ve haram yiyen bunun cezasını görür. Ecel. İnsanı yoktan var eden, yaşatan Allah.
Ahmet öleceksin oğlum, ölüm var. Bak ecel.
İnsanın ne kadar yaşayacağını da takdir etmiştir. Ömür insanın doğumundan ölümüne kadar geçen sınırlı zamandır. Ecel ölümün bitirdiği dünya hayatının sonuna erdiği vakittir. Herkesin ne kadar yaşayacağını, ne zaman ve ne zaman, nerede ve nasıl
Şimdi insan öleceği zaman öldü ya, saniyesi doldu. Vesilesi, sebebi ne olursa olsun. İster kurşunla ölsün, istersen trafik kazasıyla ölsün, ister evde ölsün. Ay pardon, kazayla öldü. Onun saniyesi dolduğu için ölmüştür. Tamam. Saniyesi dolmadan kimse kimseyi vurabilir, dövebilir ama ölmez. Tamam. Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sorma oğlum. Çünkü bir şey soralım derken de konuşarak izin istiyorsun. Devam et.
Allah takdir etmiştir. Ölüm sebepleri ne olursa olsun ecel birdir. Değişmez. Ecel denilen belirli bir vakit gelince insan ölür. Ecelin değişmeyeceği Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildiriyor. Artık onların eceli gelince onun ne bir saat geciktirebilirler ne de öne alabilirler. Bize düşen görev sağlığımızı korumak, hayatımızı tehlikeye düşürecek şeylerden sakınmak, sınırlı olan dünyadaki zamanımızı boşa geçirmemek, hiç ölmeyecekmiş gibi bir dünya için yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmaktır. İnsan ömrünün ne zaman biteceğini, ecelin ne zaman geleceğini bilemediğinden görevlerini vaktinde yapmalı, geleceğe bırakmamalıdır. Tevekkül ve çalışmak. Tevekkül yapacağımız herhangi bir iş için bütün gücümüzle çalışıp elimizden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'tan beklemektir. Bunu bir misalle açıklayalım. Tarlasına bir gün ürün almak isteyen bir çiftçi önce tarlayı güzelce sürüp tohumu eker. Gübresini atar, gereken sulamasını da yapar. Ekinin zararlarından korunması için her türlü
Mehmet Ali oku bakayım.
Koruması için her türlü tedbiri de aldıktan sonra gerisini Allah'a bırakır. Ona güvenir. Çünkü çiftçi elinden geleni yapmıştır. Artık ekinin büyümesi ve ürün vermesi için Allah'a güvenecek, sonucu ondan bekleyecektir. Gerçek tevekkül budur. Yoksa hiç çalışmadan bir
Ahmet devam et.
Evet evet.
işin
Devam et.
Yoksa hiç çalışmadan bir işin oluvermesini istemek ve sonucunu Allah'tan beklemek tevekkül değildir. Müslümana yakışmayan yanlış bir düşüncedir.
Devesini dışarıda bağlamayıp salıveren ve Allah'a tevekkül ettim diyen bir kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Önce deveni bağla, sonra tevekkül et. Peygamberimizin bu mübarek sözlerinden anlaşılıyor ki Müslüman önce elinden geleni yapacak, sonra Allah'a tevekkül edecektir. Namaz kılmak, oruç tutmak nasıl dini bir görev ise geçimini sağlamak için çalışıp kazanmak da ibadet değeri taşıyan bir görevdir. Yüce Allah namaz kılınca yeryüzüne dağılın ve Allah'ın fazlından nasibinizi arayın buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz de helal kazanç aramanın farz olduğunu bildirmiştir. Hazreti Ömer şöyle demiştir. Hiçbiriniz rızkını aramaktan vazgeçip Allah'ım bana rızık ver demesin. Biliyorsunuz ki gökten ne altın yağar ne de gümüş. Görülüyor ki çalışmak dinimizin emri, Müslümanın görevidir. Bir işi başarmak için önce elimizden geleni yapacağız, bütün gücümüzle çalışacağız. Sonra bizi başarıya ulaştırmasını Allah'tan bekleyeceğiz, ona güveneceğiz. İslam dininde çalışmanın önemi. Son ve en mükemmel din olan İslam'ın gayesi insanların mutluluğudur. Bu mutluluk tek taraflı ve dengesiz bir mutluluk değildir. İslam dini insanlara hem dünyada hem de ahiret hayatında mutlu olmanın yollarını göstermiştir. Dünya ve ahiret mutluluğu çalışmakla elde edilir. Bu sebeple Müslüman her ikisi için de çalışmak zorundadır. Dünya için çalışıp kazanmak da dinimizin emridir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de hakikaten insan için çalıştığından başkası yoktur buyurarak çalışmanın önemini bildirmiştir. Sevgili Peygamberimiz de kişinin yediği en hayırlı yemek elinin emeğiyle kazandığı yemektir. Allah'ın peygamberi Davut Aleyhisselam da elinin emeğiyle geçinirdi buyurmuştu. Dinimiz çalışmaya büyük önem vermiş, helal kazanç sağlamak için çalışmayı ibadet olarak değerlendirmiştir. Bir gün Peygamberimizin bulunduğu bir yerde güçlü kuvvetli birinin geçtiğini gördüler. Bunun üzerine ashab, "Ya Resulullah, keşke bu adam Allah yolunda çalışsa" dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer bu adam evinden küçük çocukların ekmeğini kazanmak için çıkmış ise Allah yolundadır. İhtiyar anne ve babasının ihtiyaçlarını karşılamak için çıkmış ise yine Allah yolundadır. Kendi ekmeğini kazanmak için çıkmış ise yine Allah yolundadır. Eğer gösteriş için çıkmış ise işte o zaman şeytan yolundadır. İslam'ın 5 şartından ikisi olan zekat ve hac, zengin Müslümanların yapması gereken ibadetlerdir. Zenginlik ise çalışmakla elde edilir. Çalışan insan hayırlı insandır. Çünkü insan çalışmakla hem kendisine hem ailesine hem de milletine yararlı olur. Peygamber Efendimiz insanın hayırlısı insana yararlı olandır buyurarak bu gerçeği açıklamıştır. Müslüman hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmalı, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için hazırlık yapmalıdır. Peygamberimiz daima çalışmayı tavsiye etmiş, iki günü birbirine eşit olan aldanmıştır buyurarak Müslümanların her gün daha ileri gitmesini istemiştir. Medineli Müslümanlardan biri Peygamber Efendimiz'e gelerek kendisine yardım etmesini istedi. Peygamberimiz ona evinde bir şey yok mu diye sordu. O da bir tarafını üstümüze aldığımız, bir tarafını da yere serdiğimiz bir sergiyle içinden su içtiğimiz bir çömlek var dedi. Peygamberimiz ona git onları bana getir dedi. Adam gidip getirdi. Peygamberimiz bunları kim satın alacak dedi. Müslümanlardan biri ey Allah'ın Resulü, ben onları